Ne yapıyorsun? Orası?
Seni gördüm
Gördün de yaptım onu.
Yok, getirdim bir şey yaptım. Ben ayarladım.
Dayı biliyorsun bunu.
Geçtim sonuçta ayarlıyorum.
Ya geçemeseydin?
Gördün mü sen beni? Sen de yüz elliye git.
Ben nereye gidiyorum? Zaten inebildiğim kadar iniyorum ben.
Sen de yüz elliye git. yüz yetmişe
Hayır, ana yola giren sensin, onu sen ayarlamazsın.
git.
Ben ya ben gazımı kesmem.
yüz yetmişe mi gideceksin burada?
Evet, istediğin gibi giderim, sen ana yola giriyorsun.
yüz yetmişe.
Giderim, belki hastam var, hastama yetişiyorum, belki abim kaza yaptı, annem babam kaza yaptı.
Yetiştiriyorum.
He?
Ben de malzeme yetiştiriyorum.
Malzeme mi önemli, can mı önemli?
Bir dakika, gördüm seni.
Görerek yaptım bunu.
Hayır, getirdim.
Bir dakika. Özel Gebze. Sen devam et. Ne dedin?
Ben sana söyledim, seni gördüm. Sen plakamı gördün.
Küfür etme. Sen devam et, ben alacağım plakanı zaten.
Almayalım diyorum, almayalım.
He?
Ben sana yanında duydum telefonunu.
Plakanı aldım. He, ne oldu? Al. Al hadi. Al ben de al. Hadi al.
Burada bak anlaşalım mı gidelim.
Al.
Ben seni gördüm, uzatma.
He? Anlaşmazsak ne olacak dayı?
Senin yaşında bir oğlum var.
Anlaşmazsak mı?
Senin yaşında bir oğlum var.
Oğlum varsa oğlum var. Beni ilgilendirme. Benim canım burada.
Ha.
Al hadi. Al.
Ben seni gördüm diyorum.
Al. Al hadi al.
Gördüm. E sen de al.
Al ben aldım. Sen o niye titriyorsun?
Ne Niye?
Niye titriyorsun?
Bak sana bir kötülük yapacağım diye titriyorum.
Sen bana hiçbir şey yapamazsın ki. Sen bana hiçbir şey yapamazsın.
Neydi?
Hadi hadi hadi.
Burada adam gibi sana söyleyeyim tamam.
Hadi hadi.
Bak.
Küfür etmeye gerek yok. Ben anama küfür et. Bir patlatırım sana burada.
Anana etme. Anana.
Anam. Al. Al. Vur hadi. Vur bakayım bir tane.
Ya.
Bir tane vur.
Ha.
Bir tane vur dayı.
Üstüne mi güveniyorsun?
Bir tane vur.
Bak bana bak üstüne mi güveniyorsun?
Bir tane vur.
Allah Allah. Sen vur.
Bir tane vur.
Sen vur.
Bir tane, bir tane dokunsana.
Ha o.
Bir tane dokunsana.
Git bana.
Bir tane dokunsana bakayım ölümü nasıl gönderiyorum seni.
Ya. Ya o.
Benim oğlumla mı korkutacaksın?
Ya sen. Ya oğlum bana bak.
Benim oğlumla mı korkutacaksın dayı? He?
Ya git.
Nereye git?
Ya git bak.
Malımla mı korkutacaksın beni?
Ya oğlum git sen ne artık ya git ya.
He? Ben motorcuyum dayı.
Sana bak motorculara benim bir saygım var. Git.
Nereye sen saygım vardı gördün ne yaptığını görüyor musun?
Ya. Alayım mı?
He?
Git bu sefer ya.
Ne demek geçmeyeceksin dayı?
Ya.
Ölmeyeceğim ben.
Ya.
Benim anam babam var. Benim Nasıl olacak?
Bak değil kafana dokunursun.
He? Dokunursam ne olacak?
Olsun bak kötü olur. Ben hatayım dedim sana baktım adam gibi bak.
Ne olacak dayı? He? Hata sen yapmayacaksın dayı, yapmayacaksın.
Ya yaptık oğlum öleyim mi? Öldür oğlum al.
Öl, öl, öl.
Öldür beni. Helal.
Ben niye öleceğim dayı?
Ben değilim bak.
He?
Bak.
Elini çek.
Ya oğlum git bak.
Elini çek.
Bak git başımdan.
Bana öyle dokunma.
Git başımdan ya.
Sen git ya, ben de geleceğim.
Git bak.
Ana oradan öyle küfür ediyorsun.
Ama sen bile alayım diyorsun, ben sana hatayım diyorum.
Hata nedir?
Yapacağım.
Ben sana bir şey dedim mi? Alacağım sen plakanı.
Kaskını indir.
He?
Ben lan istersen asfalt atlayalım. Bak kaskını indir.
Elindeki çekici bırak. Çekici bırak.
Güven güvenmiyorsun.
Elini indir, bana dokunma.
Şimdi seni alacağım işte.
Gel. Gel gel in.
Bak dikkat et bak.
İn. İn.
Seni sikerim ha.
Neyi sıkıyorsun dayı?
Bak, bak oğlum git bak.
Hadi. He?
Bak. Al git başımdan.
Nereye gideceğim ya? Nereye gideceğim?
Başımdan bak elimden kaza çıkacak vallahi.
Kaza çıkacak mı? Çıktı mı?